Bu yazın en çok merak edilen transferlerinden biri sonuçlandı. Chelsea, Caicedo'yu 100 milyon sterlin artı 15 milyon sterlinlik bonusla kadrosuna kattı. 8+1 yıllık da sözleşme imzalayacak. Caicedo için geçtiğimiz Ocak ayında Arsenal devreye girmişti. Caicedo'nun aklı karışmıştı ama Brighton kalmasını istedi. Kalmayı tercih etti. Sezonu iyi bir şekilde tamamladı. Bu transfer döneminde Chelsea istedi, Liverpool istedi. Hatta Liverpool önce yüksek meblağlara çıktı. Ama oyuncu dedi ki ben Chelsea'ye gitmek istiyorum. Chelsea'ye gitmek isteyince de Liverpool aradan çıktı. Bu konuda Chelsea baskın geldi ve Chelsea yıldız futbolcuyu, genç futbolcuyu kadrosuna kattı. 21 yaşındaki Caicedo neden bu kadar önemli? Chelsea onu almak için nasıl böyle paralara çıkıyor? Nasıl İngiltere futbolunun en pahalı transferi olacak? Bunu hep beraber konuşalım. Bir önceki en pahalı transferlerden birisi Declan Rice, birisi Enzo Fernandez'di. Yani Chelsea'de yeni takım arkadaşı Enzo Fernandez'le beraber bayağı da pahalı bir ikili olacak. Ama bu çok önemli bir transfer oldu. Çünkü sezon başladı. Biz Chelsea Liverpool karşısında izledik. Enzo Fernandez'in ne kadar büyük bir futbolcu, ne kadar iyi bir futbolcu olduğunu gördük. Şimdi gelin Caicedo burada neler yapar onları konuşalım. Caicedo tam anlamıyla Kante'nin veliahtı diyebiliriz. Zaten idolü Kante'ymiş. Gençliğinde onu izleyerek büyümüş. 21 yaşında olduğunu söyleyelim. Ekvador milli takımında da 30'dan fazla maça çıktı. Bu yaşına rağmen çok tecrübeli. Brighton zaten onu Ekvador'dan getirdiğinde de ondan büyük bir şeyler çıkacağını futbol severler tahmin edebiliyordu. Belçika'da kiralık döneminde iyi geçirmişti. Geçtiğimiz sezon Premier Lig'de savunma aksiyonları bakımından gerçekten iyi işler yaptı. Top kapmada, hava toplarında, sahipsiz topları kazanma konusunda üst düzey performans sergiledi. Yani bu konuda rakipleri Rodri gibi, Declan Rice gibi, Fabinho gibi isimlere yakın performanslar sergiledi. Brighton oyun sistemini de onun üzerinden kuruyordu. Geriden oyun kurulum konusunda da McAllister'la beraber iyi bir uyum yakalamıştı. Şimdi şöyle bir durum oluşacak. Enzo Fernandez Chelsea'ye geldiği günden itibaren arkadaki kesici rolünü biraz üstleniyor. Hücuma çok fazla çıkamıyordu. Ama Enzo Fernandez'in hücuma çıktığında ne kadar etkili olabildiğini gördük. Artık gönül rahatlığıyla hücuma çıkabilir. Çünkü Caicedo arkayı mükemmel bir şekilde süpüren çok iyi bir savunmacı. Rakip topu kaptığı anda Caicedo hemen oraya gelip topu kapma konusunda etkili olabilir. Yani Chelsea kaptırdığı topları hızlı bir şekilde geri alabilir. Atak konusunda iyi işler yapabilir. Savunmadan top çıkarma konusunda Caicedo Enzo Fernandez ile beraber iyi işler yapacaktır. Zaten Chelsea'nin bekleri de bu konuda üst düzey performans sergileyebiliyor. Chelsea için mükemmel bir transfer olduğunu söyleyebiliriz. Ne olacak şimdi? Caicedo geride bekleyecek. Enzo ileri çıkacak. Diğer isim kim olursa hücuma yönelik 3. ortasa, belki ofansif ortasa. O biraz daha Pochettino için soru işareti çünkü Nkunku bir sakatlık geçirdi. Liverpool karşılaşmasında Gallagher'la Chukwuemeka beraber oynadılar. Onlardan birisi yine forma şansı bulabilir. Böyle bir noktaya baktığımızda Chelsea, yeni güçlenen Chelsea bence çok keyifli bir takım olmaya devam edecek. Zaten Liverpool karşısında da performanslarını beğenmiştim.
Yani açıkçası ilk yarının son 15 dakikası, ikinci yarının tamamı üstün olan taraf onlardı. O yüzden Caicedo da onlara geldiğinde yeni sezonda çok fazla ümit besleyebilirler. Tabii ki kimse Chelsea'den şampiyonluğu hemen beklemiyor. Ama uzun vadede neredeyse 10 yıllık bir süreç boyunca mükemmel bir takım kurduklarını söyleyebiliriz. Caicedo gibi bir isim en pahalı transfer olması tabii ki bir soru işareti olabilir. Yani bu oyuncu tamam iyi ama en pahalı transfer bu olur mu sorusunun yanıtı da piyasa çok değişti. Yani her geçen transfer rekor kırıyor. Genç, potansiyelli, büyük takımların ihtiyacı olan Premier Lig oyuncuları ya da iyi bir turnuva geçiren oyuncular Premier Lig kulüpleri tarafından yüksek bedellerle transfer olabiliyor. Hele bir de Britanya pasaportu varsa zaten Declan Rice gibi uçabiliyorsunuz. Caicedo'nun rekoru da yakın zamanda tekrardan kırılır. Önümüzdeki transfer döneminde yine kendini gösteren bir oyuncu kırabilir. Ama Caicedo da bu bedelin karşılığını bence verecektir. Cucurella gibi olmayacaktır. Çünkü onun oyun yapısı sadece Brighton'da değil, Ekvador milli takımında da iyiydi. O oyuncudan çok şey beklediğimi söyleyebilirim.